Efendim derneğimiz Uluslararası Sinerji ve Kalkınma Derneği. Sinerji mana olarak çeşitli organların bir arada çalışması anlamına geliyor. Biz de akademik alanda çalışmalar yapan çeşitli öğrenci kardeşlerimizi, işte mühendislik faaliyeti yapan ya da sosyal faaliyetler yapan çeşitli çevrelerden gençleri bir araya getirerek ümmet için, halkımız için, toplum için fayda üretmek bu amaçla kuruldu. Sosyal girişimcilik faaliyetleri de yapıyoruz. Sinerji mana olarak bu şekilde çalışıyor.
2024 yılında gerçekleştirdiğiniz en etkili projeniz nedir?
Efendim çeşitli projelerimiz var. Özellikle işin içinde gençler olunca genç beyinler üretmeyi severler. Dolayısıyla biz de Sinerji Foundation olarak gençlere bu konuda alan sağlamayı hedefliyoruz. Türk Kızılay'ıyla çeşitli projeler yap. İşte kan bağışı projeleri olsun. Bundan Türk Kızılay'ından ödül de aldı derneğimiz ve gönüllülerimiz. Ve Kuzey Suriye'de çeşitli sosyal girişim projeleri yaptı. Bu projeler de çok etkili oldu. Çok ihtiyaç sahibi insanlara fayda sağladı. Yaklaşık 40 bine yakın insan bu projelerden fayda görmüş oldu. Dolayısıyla çalışmalarımız bu minvalde devam ediyor yani hali hazırda.
STK'ların günümüzde karşılaştığı en büyük zorluklar nelerdir? Çözüm öneriniz var mı?
STK'lar anlaşılma konusunda problem yaşıyor. Birbirini tanıdığında, yeni tanıdığında işte ne gibi problemler oluyor? İnsanlar birbirine şüpheyle yaklaşıyor. Yani bir samimiyet geliştirmeden evvel bir şüpheyle yaklaşıyor. Bu şüphenin kırılması tabii zamana ihtiyaç olan bir şey ve beraber çalışıp bir sinerji üretmek tabiri caizse gerekiyor. Bu tarz fuarların da bu konuda çok etkili olduğunu düşünüyorum.
Dünya genelinde daha yaşanabilir bir gelecek için STK'lara düşen en kritik görev nedir?
STK'lara en kritik görev herhalde nedir? Empati. Empatiyi geliştirmek. Empatiyi geliştirirsek toplum da gelişir. Empati gelişirse yani kendi karşı tarafın yaşadığı sorunu kendi içinde benimseyerek empatiyi geliştirirsek STK'lar da bu konuda gelişecektir.
Fuar derneğinize ve çalışmalarınıza neler kattı?
Efendim fuarların zaten amacı nedir? Genel olarak tanışma. Yani biz zaten halihazırda her ay en az 5 kurumla tanışma ve işbirliği alanında nasıl bir işbirliği geliştiririz bu alanda çalışmalar yapıyor idik. Bu tarz fuarlar bu konuyu daha kolay hale getiriyor. Burada komşularımız var, işte çeşitli dernekler var. Hepsiyle hemhal olup tanışıyoruz. Fayda üretmeye çalışıyoruz. Güzel oluyor yani.
Çok teşekkür ederiz.